Çılgın Şarkiler yepyeni bir video ile karşınızdayım. Efsanevi bir bölüm bu. Çünkü iki bin yirmi beşin, bak her zaman diyoruz ya en büyüğü en büyüğü. Abi en büyük bu. En büyük alışveriş bu abi. Bunun ötesi yok. iki bin yirmi beşin en tehlikeli avı. Neler var içeride say say bitmez, hangi birini sayayım. Tarmac modeller var. Tarmac lotu var. Onu alacağız. Mini G T lotu var. Onu alacağız. Abi çok heyecanlıyım. Başka ne var? Timeless Icon seti var. Onu zaten anlatmama gerek yok. Gelmiş geçmiş en iyi premium set olduğunu düşünüyorum. Zaten tüm zamanların ikon araçları diye zaten anlatmama gerek yok. Ayrıca hızlı ve öfkeli Tokyo Drift uzun kart araçlar. Dörtlü Honda seti. Bunu biliyorsunuz, araçlı olan var ya, bir araç üç Honda. Ayrıca üçlü Racerverse seti var. Bir tane daha uzun kart set var. Çok fazla şey var. Hangi birini anlatacağımı bilemiyorum. İçeri gireceğiz, hepsini alacağız. Hobbiez World'un önündeyiz. Zaten mekan belli. Şişli Osman Bey Abide-i Hürriyet Caddesi'ndeyiz. İçeride de çılgın şarkılar belli var yani. Bugün cuma. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama içeri girelim abi. Videoya başlamadan önce ne yapman gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olup yorum yaparsanız, like atarsanız sevinirim. Bir sürpriz daha var. Onu da içeride gösteririm. Zaten hadi girelim. Yılbaşı başlamış abi. Christmas heyecanlı bunlar bak. Ağacın üzerinde Mini G T modeller var. Hızlı ve öfkeli şeyleri var. Bu ne? Bu ne? Labubu mu? Yok, başka bir şey. Ağaçlar süslenmiş. Burada da hediye paketleri var. Şu an ısınma hareketleri. Bunlar az sonra çarşı karışacak bak. Noel babalar, geyikler, meyikler var. Yılbaşı olayında duygulanıyorum ya. Hüzünleniyorum. Her sene oluyor. Aa, yeşil cinler de var. Şeye benziyor. Bizim Çınar'a da <laughs> alalım bir tane uyku arkadaşı. Kaos başlıyor abi. Bir sürü araba var. Yeni setler var. Racerverse'ler gelmiş. Size bahsettiğim şey buydu işte. Uzun zaman sonra Racerverse'le karşılaşmak mükemmel bir duygu. Erkek adamın alması gereken bir şey. Bunlar yakın zamanda tükenecek. Bunu direkt alıyoruz abi. Ayrıca böyle bir şey var. Bu da yeni geldi. Bundan bahsediyorum hani dörtlü Honda Premium seti diye. Hatırladınız mı? üç arabada mükemmel. S iki bin, Civic, N S X ve kamyon. Böyle bir set. Tehlike burada başlıyor. Burası başlıyor. Bunların hepsi yeni. What? Timeless Icon seti. Bunlar son kalanlar herhalde ha? Harbi. Eyvah eyvah. Gençler bak. Bebek bereketiyle gelir. Al git. Timeless Icon seti. Bunu Instagram'da hikaye attım. yirmi dakika sonra stok bitti ama burada son setler mevcut. İnanılmaz ya. Herkes yıllardır bu anı bekliyordu. Son iki set kaldı şu an bak. Koenigsegg, L F A var. Bunların detaylı incelemesi gelecek. R otuz dört, F elli, Porsche Carrera G T, Koenigsegg F elli bu. Burada Compact King seti var abi. Bu da inanılmaz. Bu da yeni geldi. Bunlar da yakında tükenir. Arabaların beşi de çok iyi. Hızlıca bakalım. Burada Mazda M X beş Miata var. Honda Civic var. Bu da inanılmaz. Subaru Impreza çok tehlikeli. Nissan Sentra.
Hepsi Japonya'nın sokaklarından ama tabii Ford da var. Mekan Japonya herhalde. Yani Japon seti değil yani, yanlış anlamayın. Karışık kuru yemiş paketi. Ve Tokyo Drift seti. Bu da inanılmaz. Senenin sonuna doğru böyle bir coşkulu setlerin gelmesi güzel. Nissan Silvia inanılmaz. bin dokuz yüz yetmiş Roadrunner klasik, çok iyi. Arka planlara dikkat yalnız. Tokyo'nun içinden. Bu arabayı daha önce tanıyorsunuz. Birkaç kere geldi ama güzel bir model. Şu iki sette en kafa modeller zaten. Mona Lisa ve Nissan üç yüz elli Z. Bu set de çok güzel. Ayrıca bu setler de var ama bunlar yeni gelmedi. Bunlar vardı. Bilginiz olsun yani. Böyle araçlar var burada. Hızlı ve Öfkeli seti. Premium, bu da bayağı iyi. Bunu incelemiştik. Üst düzey arabalar var. Bütün hepsi iyi. Bunların tarmaklar. Bunların hepsini aldık. Bak şu mark, başka marka mesela. Bunu da aldık. Yeni şeyler deniyoruz. Bakın bu arabalar gerçekten üst düzey tarmac. Yani koleksiyonumuzda tarmaklar da var artık. Bu işe de tarmac bastık. Espri kötüydü, burayı kesin. Mesela şu iki araç farklı. Şu iki Mercedes farklı. Bunları biz aynı sanmıştık. Bak bunda farklı şeyler yazıyor. Aynı gibi duruyorlar. Mesela bak bunlar çok iyi. Japon arabaları yine. Kaç tane bilmiyorum sayısını da. Ayrıca böyle özel modeller de var. Şunun harikalığına baksana. Desenler, mesenler, detaylar çok iyi. Bu da aynı şekilde. Yani mükemmel detaylar var. Yine Ayhan Can Güven'in yarıştığı araba da burada mevcut. Ferrari'ler çok iyi. Burada da devam ediyor. Pagani var. Porsche var. Var da var. Burada da yine Mini G T'ler mevcut. Son gelen Mini G T'leri de alacağız. Tarmakları da alacağız. Premium setler toplam kaç araba olacak bilmiyorum ki, belki yüz tane araba alacağız. Bu kadarını beklemiyordum. iki bin yirmi beşi çok iyi kapattık. iki bin yirmi altıda bunun üstüne koymamız gerekiyor. Bunlar yeni gelen Mini G T modeller. Tabii B B R başka marka da var arada. Bunların hepsi yeni sezon Mini G T'ler. Hepsi gerçekten detaylı, tutulan güzel modeller. Tabii şu Fiat beş yüz yine gelmiş. O da buranın Dabbe serisindeki Batmobile gibi. Bunlar da bayağı iyi. Bak Formula gelmiş. Şuna baksana. Ya o iki Mercedes de böyle işte. Bunların da hepsini alıyoruz tarmaklarla birlikte. Güncel durumu da paylaşalım. Bu ikili setler var. iki bin yüz lira bunlar. Yani böyle satılıyor. Tanesi yedi yüz. Bir araba üç yüz elliye geliyor. Bu da iyi. Tabii eski üçlü set de var. Kaçıranlar için şöyle bir görün. Ayrıca hibrit seti, National Icon seti, Tuned seti, Vintage Club seti, Hızlı ve Öfkeli seti, Boulevard seti, bunu da alıyoruz. Bu da incelenmedi. Bunun da incelemesi gelecek. Ayrıca yine Pop Culture seti. Yani kısacası güncel bütün setler burada. Güzel, biraz daha dolaşalım bakalım. Gençler bir de şöyle bir olay var. Bu arabayı tanıdınız değil mi? Bu araba Legends Tour'daki özel model. İnanılmaz bir model. Zaten Legends Tour'a katılan özel misafirlere verildi bu arabalar. Ve şu an Hobbiez World mağazasında. Şöyle gösterelim.
Böyle sınırlı sayıda. Bunun olayı da şu: bin iki yüz elli liralık ve üzeri Hot Wheels alışverişi yaptığınız zaman bu arabayı size hediye ediyorlar. Yani şaka değil, şu an trollemiyorum, her zaman hani makara yapıyoruz da. Gerçekten böyle bir kampanya var. Araba bedavaya geliyor yani. Sınırlı sayıda var. Mağazada var. Abi sitede yok. Mağazaya gelin abi, zaten bitecek. Bu videoyu izliyorsanız çoktan bitmiş <laughs> olabilir. Instagram'dan takip edin. Hobbiez World'ün Instagram'ını bırakıyorum. Oradan takip edin. Önemli şeyler bunlar. Kapın abi. Özet olarak burada son durum bu. Bagajımızı komple dolduracağız. Tarmac ve Mini G T'lere evde özel olarak bakacağız tabii. Yani bir hızlıca geçeriz. Onların detaylı incelemesi de gelecek. Hani standta falan döndürüyoruz, kutudan çıkarıyoruz. iki bin yirmi beşin kritiğini yapacağız. iki bin yirmi altıya girmeden bir video çekeceğiz tabii. Şimdi duygusal konuşmalar yapmayayım. Özet olarak demek istediğim iki bin yirmi beşin en büyük, en bereketli alışverişi buydu. Sene sonuna doğru istatistiksel videolar gelecek. Hani şu kadar araba aldık, şu kadar yaptık, şu kadar takipçi oldu falan. Güzel duygusal bir şey hazırlayacağız. Şimdi eve geçelim, arabaları bir gösterelim. Onları da hızlı hızlı gösterelim. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Şimdi eve ışınlanacağız. Hadi çevir. Şöyle şu efekt gelsin. Çılgın şarkiler. Mabede geldik. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Önümdeki kutunun içinde Tarmac, Mini G T ve farklı markalarda arabalar var. Bunlar son gelen üst düzey arabalar. Tamamı burada. Hızlıca gösterelim. Bunları tek tek açmaya kalkarsak büyük ihtimal video iki saat sürecek. Mesela şu ne? Mercedes A M G G T üç desenlere dikkat. Hızlıca geçiyoruz. Mesela farklı bir marka. İlk defa bu markanın arabasından koleksiyonuma eklendi. İlginç. Bir tane var zaten böyle bir şey. Bu arada bunlar bayağı bir detaylı. Dediğim gibi detaylı video gelebilir. Mesela Mercedes A M G G T üç. Az önceki Mercedes'in farklı desenlisi bu. B B R'nin Ferrari'si inanılmaz bir şey. Araba hiçbir şekilde gözükmüyor bu arada. Yine Tarmac'tan harika bir araç. Abi bunlar gerçekten kaliteli, lezzetli çipetpetler. Bunları ayrı bir yerde sergilememiz gerekiyor. Porsche dokuz yüz on bir G T üç R. İnanılmaz detaylar var. Bak antenine kadar yapmışlar. Bu arada Ayhancan Güven'in aracı bu, yarış pilotumuz. Bunlar güzel şeyler. Bir tane daha. Yine Tarmac'tan Ferrari. Abi detaylara bakar mısın? İnanılmaz. Bunlara ayrı bir raf yapmanın vakti geldi abi. Yine Türk bayraklı Ayhancan Güven'in Porsche'si. Bundan bizde bir tane vardı aslında. Bu da geldi bunların arasında. Mehmet Bey'e bunu hediye edeceğiz. Porsche dokuz yüz on bir Dakar ve Lamborghini Murcielago. İki tane Mini G T, biri siyah biri beyaz. Bunları açmak gerek abi. Vitrinimize koyacağız bunları. Şöyle ikişer ikişer göstereceğiz artık da çok fazla araba var. Mini G T fiyat beş yüz, sürekli gelen bir araç olduğu için pek heyecanlanmadık. Bu da Tarmac Nissan Silvia S on üç eski kasa. Çok güzel bir model. En başta bu ikisini aynı sandım ama farklı. Farklı derken deseni sadece. Bak bunda başka bir şey yazıyor, bunda başka bir şey yazıyor. Aynı sandık araçları. Mercedes-Benz yüz doksan E iki nokta üç. Tarmaklandık abi, tarmac. Bu işe de tarmac bastık.
Espriler kötü. Mini G T Lancia Stratos böyle bir model. İki Mini G T daha. Bir tanesi Nissan Skyline, bir tanesi Cadillac yarış aracı. Bugünleri de mi görecek? Mini G T koleksiyonumuz artıyor. Bayağı bir arttı. iki bin yirmi beş yılında çok farklı boyuta geldik. Porsche'daki dekallere bakar mısın? İnanılmaz. Gerçekten çok iyi. Bunlara ayrı video gider kesinlikle. Yine Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya. Tarmac'tan iki tane Ferrari. Birisi üç yüz kırk sekiz, birisi üç yüz elli beş. Alttaki çok fena ya. Galatasaraylı çılgın şarkılar şu an gülümsüyor. İnanılmaz. Tarmac coşturdu. Bizi coşturdu. İki tane böyle kutumuz var yine Tarmac. Bunun içinden çıkacak olan şeyi gerçekten merak ediyorum. Yani hiç böyle bir şey açmadık. Bunları da açacağız. Araçlar bu arada farklı renk olarak. Ufak tefek detayları da farklı tabii. Mesela bu aldığımız en pahalı araba iki bin beş yüz lira, inanılmaz. Bunun özelliği şu. Araç ayrılıyor abi. İçim içi gözüküyor. Baksana şundaki detaya. Herhangi bir araçta böyle bir detay yok. Fena işler çıkartıyor. Hobby altmış dört inanılmaz. Roadweld Begriff abi inanılmaz. Ne oluyor ya? <laughs> Abi gerçekten şurası Şampiyonlar Ligi. Arabaların hepsi üst seviye. Şundaki detaya bakar mısın? Bunlar adam var ya raydan çıkarır. Yine Pagani Huayra. Huayra alamet değil ha. Bunlar o ayrı alamet değil. Espriler de kötü ama arabalar mükemmel. Artık iki iki inceliyoruz. İki tane böyle tarmac var. Bir tanesi tanıyorsunuz Mazda R X yedi. Bir tanesi de Formula aracı. Çok iyi. Yani kelimeler kifayetsiz abi. Onların klasmanında bir tane daha Japon aracı. Nissan abi çok iyi. Yine Roadweld Begriff. Bu da çok iyi. Renge bak, body kit'e bak. Fevkaladenin fevki. Ve son iki Mini G T. Bir tanesi Nissan Silvia S on beş. Bir tanesi McLaren yedi yüz yirmi S. Abi çok güzeller. Vallahi yani ne diyeyim bilemiyorum. Bir de bunları kutudan çıkarttığını düşün. Son olarak da bu Pagani Utopia. İncelerken terledim. Arabaların hepsi gerçekten çok güzel. Hobbiez World internet sitesinde hala satışta olanlar var. Tabii hızlı tükeniyor. Bütün lotları alacağız, inceleyeceğiz. Videolarımız sayıları artacak. Araba incelemeler çoğalacak. Bitmedi abi. Bu video başlığını hak edecek. Bu video başlığını hak edecek. Bu video sıkıntı bir video. Bunların yanında premium setler, uzun kart setler de var. Orada gösterdim. Onları da hızlıca gösterelim. Sonra da videoyu bitirelim. Onlar hakkında da yorum yaparız. Bu arada kaç tane bu arabalardan aldım bilmiyorum. Sayayım ya, sayalım gelin. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz. Araba sayım videosuna döndü. yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç. otuz üç tane. Devam ediyoruz. Ve karşınızda alttan bunları açtık biz tabi. Kısa video çekmiştik, o yüzden açtık. Ama tabi YouTube videosu da gelecek. Ferrari F elli setin en iyi arabası. Bu sette büyük ihtimal son birkaç yılın en iyi premium setidir. Yani bana kalırsa en iyisi bu. Bunun üzerinde yoktur çünkü Ferrari'yi herkes özlemişti. Herkesin burnunda tutuyordu bu araç. Kasa olarak da efsane, aynaları falan. Porsche Carrera G T yine mükemmel. R otuz dört bu setin de Chase'i.
Bu araç. Eyvah, yıkılıyor, bir şeyler yıkılıyor. Chase budur abi. Ben müşteri değilim babuş. Ben içerik üreticisiyim. Ve Lexus L F A. Bitmedi abi. Bunda ne vardı? Aha. Böyle bir Racerverse seti geldi. Şuradaki Ken, diğerleri de Barbie'ler, Marbi'ler. Gayet güzel. Racerverse'ün gelmesi güzel oldu. Umarım diğer Racerverse modeller de oraya gelir de artık herkes eliyle koymuş gibi bulur. Ken, Barbie, Malibu, Teresa. Aksesuarları var arkada, onları takıyorsun falan. Racerverse koleksiyonumda bu arada yüze yaklaştı. Ve bu. Honda seti, S iki bin, Civic, N S X ve bir tane taşıyıcı var. Premium hepsi. dört araçtan oluşuyor. Bu da iki bin lira. Kaçırılmaz abi. Böyle şeyler hani kolay kolay gelmez. Advance seti gelmişti. Bir tane gri McLaren'lı set gelmişti. Bu şu ana kadar aynen Hobbies World'de üç tane set geldi bu şekilde. dört de olabilir, bilmiyorum. Ve bunlar. Böyle bir Tokyo Drift seti geldi, uzun kart. Ayrıca Hobbiez World mağazasında mükemmel bir kampanya vardı. Onu Instagram'da bahsettim. Mesut Bluetooth hesabında bunu paylaştık. bin iki yüz elli lira ve üzeri Hot Wheels alışverişinizde bu özel Porsche modeli de hediyeydi. Stoklar bitebilir. üç bin dört bin tane bir şey vardı. Belki şu an bu videoyu izlerken bitmiştir. Mükemmel bir kampanya. Bunu da aldık oradan. Legends Tour'da bana hediye etmişler de bunu Mehmet Bey'e veririz. Dediğim gibi bin iki yüz elli ve üzeri alışverişte bunu sana hediye ediyorlar. Yani bu araba bedavaya geliyor. Yani bu seti aldığınızda o size hediye. Daha bu adam ne yapsın ya? Abi bu arada reklamını yapıyoruz. Tokyo Drift seti de gerçekten çok güzel. Bunların şu an oradaki fiyatı bin iki yüz elli. Nissan Silvia S on üç. Az önce de vardı Tarmac S on üç. Mona Lisa'mız var. Setin en güzel iki arabasından biri bu. Mona Lisa mükemmel. Tabi bizde var bu. Bu araç çok kez geldi farklı setlerde. Beşli setlerde de vardı. bin dokuz yüz yetmiş Monte Carlo. Güzel modeller, hani kötü demiyorum. Fazla geldiler ama. Ve Nissan üç yüz elli Z bu zaten inanılmaz. Yanında böyle bok böceği tarzı bir şey vardı. Bu galiba ya bok böceği ya da başka bir şey. Bu da setin en iyi arabalarından birisi. Ve bin dokuz yüz yetmiş Roadrunner yine klasik. Yani güzel bir set. İki tane klasik var. Üç tane de orta segment, böyle Japon işi güzel arabalar. Devam ediyoruz. Compact Kings diye bir set daha var. Set set üzerinde set geliyor. Subaru V R X C T I çok güzel bir model. Japon aracı. Diğerleri nerede? Aha bu. doksan bir Nissan Sentra. Far detay, stop detay hepsi çok iyi. Aynalarına kadar yapmışlar. doksan dokuz Honda Civic, bu da mükemmel. Hepsinin bu arada aynaları var. Yani şu üç arabanın da ayna detaylarının hepsi var. Bir tane Mazda M X beş var. Bu da harika. Bunlar tükenmeden yapıştır abi. Yani bunu al. Bunu da sana hediye versinler. Legends Tour'daki özel araçtan bahsediyoruz. Bir tane Ford Fiesta. Japonların arasına kaynamış. Bu da böyle bir set. Şurası inanılmaz bir tablo. Yani kelimeler kifayetsiz. otuz üç tane üst segment premiumlarla otuz yedi, Racerverse'lerle kırk, iki tane uzun kart set elli, bir tane premium elli beş, bir de Legends Tour arabası elli altı. elli altı tane araba almışız. iki bin yirmi beşin en büyük, en sağlam alışverişi buydu. Bunun üzerine tanımam. Timeless Icon seti mesela kısa sürede bitti. on yedi dakikada internet stoğu bitti. Ertesi gün mağazaya gittim. Son birkaç tane vardı. Onları da aldılar. Diğer setler internette stok yenilenir mi bilmiyorum. Takipte kalın. Hobbies World'ün internet ve Instagram adreslerinin linkini açıklamaya bırakacağım. Arabalar şu an hala mevcut, diğer setler. iki bin yirmi altıda hiç durmayacağız. Yani bunlar fragman gibi bir şey. Vitesi arttıracağız. Daha özel arabalar bizlerle olacak. Daha büyük işler, daha güzel videolar. Ayrıca bu setlerin de incelemelerini Mehmet Bey'le büyük ihtimal yapacağız. Peş peşe set videolarını paylaşacağız. Araba sayım videosunu gerçekten yapmak istiyorum. Artık delireceğim. iki bin yirmi beş total, yani toplam kaç arabam var ben de merak ediyorum. Belki ona kollarımızı sıvarız. Araba sayma videosu gelir. Ki nasıl sayacağız bilmiyorum ama saymamız lazım. Ayrıca Instagram'da hala hediye araba gönderme olayı devam ediyor. Zaman yaklaşıyor, ona katılın. Instagram profilimde var. Euro Speed seti gönderiyoruz. F F seti gönderiyoruz. Mini G T gönderiyoruz. Onların hepsi Instagram'da. Şu an bayağı bir katılım var. Devamı da gelecek. Belki ayda iki kere yaparız, bilemem. Araba çok fazla. Siz istiyorsunuz, biz gönderiyoruz. Başka da diyecek bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu, şu geçiş çok iyi. Görüşmek üzere yeğen. Kendinize iyi bakın. Kapat.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi oldun, dede dede şansın soldur. Dolsun rafları majoret Matchbox, hayır olsun yine zam baba ne yapacağız? Gün geliyor simit parasını yakacağız, aç yatacağız, diecast alacağız, baba bura oldu bir alacağız. Gece dışarı akıp da bam bam caz, Mesut Bulut yazın kürkle tam tam tarz, taş devri olduk bize bam bam farz.
Ne nefes var bu hayvan bu be. Hayvan tipe bak şunun.
Teyze bir dakika. Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden.